Nereli olduğunuzu söylemeden nereli olduğunuzu söyleyin.
Ben Güller yöresindenim.
Güller. Çağrışım yapmadı. Böyle ünlü bir yemeği var mı?
Yani bence ünlü ama Türkiye'de çok e, rastlamadım.
Ne gibi?
Şiş.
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 Başka bir ipucu vermek isteseniz.
Tabii kaymaklı kadayıf. Ama o ekmekli kaymak kadayıfı gibi değil. Kaymak kadayıfın üstünde.
Bilemedim vallahi. Neydi?
Yani Güller yöresinden bilemiyorsanız başka türlü <laughs> zor çıkar.
Neydi?
Süleyman Demirel desem.
Isparta.
Şöyle anlatayım. İlk öncelikle gençler için gençlerin toplandığı bir alan. Çiğ börek çok fazla tüketiliyor. Ben tüketmiyorum ama buraya gelenler ilk önce burayı tüketiyor. Bir de Sazova Parkı.
Eskişehir.
Eskişehir.
Kampüsüm çok farklı değil.
Ankara.
Hayır.
Bu şehrin ünlü bir yemeği var mı?
Var.
Nedir?
Tavuk dolma.
Kıbrıs.
Yes.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.